Şili'de 25 Şubat tarihinde ülke tarihinin en büyük elektrik kesintilerinden biri yaşandı. Ülkenin %99'u elektriksiz kaldı ve milyonlarca insan aniden karanlığa gömüldü. Hükümet OHAL ilan etti. Ulaşım ve bankacılık sistemleri durdu. Bu olay, Latin Amerika'nın en büyük altyapı krizlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Peki, bu kesinti neden yaşandı ve Şili hükümeti nasıl bir çözüm planlıyor? Şili son yıllarda altyapı modernizasyonuna yatırım yapmasına rağmen bu büyüklükte bir elektrik kesintisi beklenmiyordu. Kesintinin sebepleri neden oldu? Henüz kesin rapor yayınlanmamış olsa da uzmanlar 3 ihtimali öne çıkarıyor. Birinci, altyapı arızası. Şili'nin elektrik şebekesi son yıllarda büyük yatırımlar alsa da bazı bölgelerde aşırı yüklenme ve teknik sorunlar yaşanıyor. İkinci, siber saldırı. Bazı kaynaklara göre büyük ölçekli bir siber saldırı sonucu elektrik sisteminde çökme yaşanmış olabilir. Üçün, özel şirketlerin ihmali. Şili'de elektrik dağıtımı özel şirketler tarafından yapılıyor. Hükümet bazı firmaların bakım ve yatırım yapmadığını iddia ediyor. Kesintinin etkileri. Hayat nasıl durdu? Günlük yaşam, insanlar saatlerce elektrik bekledi. Cep telefonları ve internet kesildi. ATM'ler ve POS cihazları çalışmadığı için alışveriş durdu. Ulaşım, metro sistemleri çalışmadı. Büyük şehirlerde trafik tamamen felç oldu. Havalimanlarında uçuşlar iptal edildi, yolcular mahsur kaldı. Ekonomi. Bankalar sistemleri çöktüğü için para çekme ve transfer işlemleri yapılamadı. Madencilik ve sanayi üretimi durdu, ülke ekonomisi milyarlarca dolar zarar etti. Uluslararası yansımalar ve gelecekteki riskler. Latin Amerika'daki diğer ülkeler benzer altyapı sorunları yaşadığı için bu kriz büyük bir endişe kaynağı oldu. Küresel enerji krizi nedeniyle dünya genelinde elektrik kesintileri artıyor. Şili hükümeti yenilenebilir enerji yatırımlarına yönelmeyi planlıyor. Bu kesinti, dünyanın enerji altyapısının ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösterdi. Şili'deki büyük elektrik kesintisi altyapı ve enerji yönetimi açısından önemli dersler içeriyor. Peki sizce bu tarz büyük kesintiler ilerleyen yıllarda başka ülkelerde de yaşanabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın.